Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bloxburg oynuyoruz. Hadi basalım oynaya. Ups, galiba bozuldu. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Yey, günlük paramız geldi arkadaşlar. Hadi tıklayalım. Yey, buna katılalım arkadaşlar. Ops, gitti galiba. Evet arkadaşlar. Şimdi size evimi göstereceğim. Burası Robloxia ortak evi. Buraya geldiğinizde birkaç ödül kazanabilirsiniz. Yani buradan para çıkacak açarsanız. Hediye kartlarının açık olanları almayın. Açıyorum arkadaşlar ve para. Ne kadar güzel bir müzikti. Şimdi burası benim mutfak alanım. Şuradan girebiliyoruz. Şuraya bir tane e, sütlaç yaptım. Hadi işe gidelim, biraz para kazanalım. Evin ışıklarını kapatalım. Evet arkadaşlar, fast food, fast food işçisi olmaya karar verdim. Devam ediyor. Gördüğünüze göre iki tane ananas diye kişi var. Sadece normal isimleri farklı. Ön adları direkt ananas.
Ay çok üşendim. Hiçbir iş yok ki yapacak. Neyse arkadaşlar, o zaman biz de eve gidelim. Yemek yapalım, parti verelim. Oyuna tekrar girelim ve sonra Elf, Elf Hunt'ına tekrar girebiliriz. Şimdi arkadaşlar elfleri yakaladığınızda bir kere videoda görmüştüm. Para kazanıyorsunuz sanırım. Öyle görmüştüm. Arkadaşlar bir tatlı var. Gerçeğini denemiş gibi hatırlıyorum. Şey, e, şi, neydi? Şey kurabiyeleriydi. Üstü kaplı e, yılbaşı brownie'leri. Evet, devam ediyor. Hey, evime blok koyamazsın sen. Uuu arkadaşlar en kötü yere geçtik. Biraz yemek yapalım. Arkadaşlar herkes şey yaparak paralarını boşa harcıyor. Parti verelim. Işıkları yakıp bir hazırlanalım ilk önce. Modumuzu da fullleyelim. Hemen. Yani paralı arkadaşlar. Denemenizi pek tavsiye etmem. Arkadaşlar bir şey unuttum. Hem de çok önemli bir şey. Tuvalet aksesuarları. İçinden pembe ışık geldiğini görebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, kimse gelmedi. Biz de yemek yapıp gece servisine uğraşalım. Zıpladım. Bir tane sütlaçımız vardı burada. Şimdi bir tane de sosisli yapalım.
Şimdi sosislileri pişireceğiz. Kalan yemekleri vermeyin, anlarlar. Yani tabakta falan olmasın. Ama adamlar porsiyon isteyince verin arkadaşlar. Evet, beş saat sürüyor yemek yapmak. Bu yüzden sadece önceden pişirilmeden yapılan yemekleri yiyin. Arkadaşlar ne oldu şimdi? Tekrar pişiriyoruz. İnşallah fatura gelmez. Çok pahalı oluyor. <coughs> Biraz hastayım bugün. Bu yüzden video keyifsiz olursa niye keyifsiz çektin demeyin. <coughs> Abi şunu kapatamıyor muyum? Zorla duracak. Tamam, anladım. Şimdi put diyelim. Place. Koyduk. Sonra muffin yapalım bir tane. Holiday Pops vardı. Ondan verelim adamlara. He, a muffin is muffin time. Die, die, die. We like to die. Şimdi adamlara kahve dağıtalım. Biraz da kafalarını rahatlatacak bir, bir tabak onlara sütlaç. Yok ya, vazgeçtim. O kahve orada göstermelik dursun. Ne kalmış başka? Bir tane kola var. Koy bunu.
Arkadaşlar dört tane buzdolabı aldım. Allah ne kadar gerekliyse artık siz bilirsiniz. Eşyaları al. Arkadaşlar şimdi seçeceğim. Tik tok tik tok tik tok tik. Tik tok tik tok tik tok tik. Aynı yemek olmaz. Meyve salatası falan yapsaydık. Gördüğünüz gibi hastayım. Biraz dayanıksız olabilirim. Onun için suçlamayın. Bakalım levelimiz ne kadar arttı. elli üç. Hmm, iyi. Hmm. Çikolata koyalım şuraya. Şimdi smoothie yapalım.
Bahsettiğim yiyecek buydu. Cheesecake yapalım. Sonra cheddar, cheddar salata. Cheddar ne, neydi ya? Bir tane salata yapacağız işte. Arkadaşlar her an pişebilir. Şuradan gördüğünüz kadar renk bana söyleyin fırında. Aa, pişmiş arkadaşlar. Neyse bunu da form yapalım. Bırak yoksa yanacak yemek. Tek. Aa, harika kurabiyelerimiz var arkadaşlar. Tuvaleti göstereceğim size şimdi. Tuvalet böyle bir yer. Biraz kişisel alan olduğu için böyle yaptım. Hem havayı seyredebiliyorsunuz, hem banyonuzu yapıyorsunuz, hem de ışıkta rahatlıyorsunuz. Çok pratik. Üstelik bütün kapılarında cam var her yerde. Bu yüzden biraz... Ee... Evet arkadaşlar. Şimdi paramızı özensiz kullanıyoruz. Mesela ben gidip render taco, taco yapacağım. Hem de o kadar hızlı yapacağım ki. Yani işte anladınız. Sadece tuşlu olanlara basıyorum Bloxburg. It's raining tacos from out of the sky. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Kendi kendine yaparsa söyleyin.
Evet arkadaşlar, geri geldim. <clears throat> Takolarımızı da koyduk. Sıcak çikolata yapacağız. Mix diyoruz. Karıştırıyor bu böyle. Ay burada burada burada. Roro adlı bir gevreğimiz var arkadaşlar. Bu gevrek sadece Bloxburg'da var. Şimdi koyacağım bunu buraya. Sonra jelatin kek yapacağım. Hadi yine söyleyelim. It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. And close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos. Are you feeling cheese and pizza? Na na na. It's raining tacos. It's raining tacos. Şimdi hamburger yapacağız. Özensiz kullanacağım paramı. Çünkü videodayım. Ben niye söyledim şimdi bunu? Keyfim kaçtı neyse. Evet arkadaşlar, hamburger pişireceğiz. Tek istediğim şey doğum günü pastası. Eskiden az kalsın bir ödül kazanıyordum. Bir tane ödülümü silip pazar, ay para kazanabilirim.
Evet arkadaşlar, hemen yemek yapıyorum. Temizleyelim bir şunu. Evet arkadaşlar, biraz duracağım.